Kedi geldi anne.
Yüksekteyim. Alçaktayım. Yüksekteyim. Alçaktayım. Efendim aşkım.
Yaptım.
Aferin sana. Sen de git gir ablaların yanına git.
Yaptım.
Ne yaptın?
Yaptım ben.
Tamam. Yüksekteyim. Alçaktayım. Yüksekteyim. Alçaktayım. Alçaktayım.
Kedi.
Koş kedi yakala sen yürü. Koş kedi yakala yürü. Yüksekteyim. Alçaktayım. Deve. Cüce.
Bıcırık nerede?
<laughs>
Bıcırık aşağı gitti.
Kedi kovalıyor. Deve.
Şşt, Bıcırık al al bak bak gel Bıcırık gel.
Cüce. Deve. Cüce. Deve.
İyi buraya dökmüşler ya.
Cüce. Deve.
Anan kızı eşek.
Cüce. Deve.
Anam buraya çok rüzgar esiyor.
Deve. Deve.
Gel.
Ecrin yandı.
Gel gel. Çekil uyu ahır kadar etmiyor.
Cüce. Cüce.
Dur.